Yani hasta tutuklar meselesine de böyle bir süreçte devlet tarafından, kamu yetkilileri tarafından, yasama organı tarafından sürecin hassasiyetine ve iyi niyetine bir gösterge olarak bir an önce bir yasal değişiklikle tahliye yolunun açılmasını talep ediyoruz. Özellikle buradan bir şey daha belirtmek istiyorum. Üçüncü yargı reformuyla malumunuz hasta tutuklara ilişkin bir düzenleme yapılmıştı. Ancak anayasaya, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bir şekilde, eşit, eşitlik prensibine aykırı bir şekilde düşünce özgürlüğünden, ifade özgürlüğünden, siyasi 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 suçlardan dolayı, özellikle de terörle mücadele kanunundan dolayı mahkum ve hükümlere ilişkin ayrık bir düzenleme yapılmış ve hasta tutukların söz konusu haktan yararlanamayacağına dair eşitsiz bir uygulama başlatılmıştı. Biz söz konusu üçüncü yargı reformuyla yapılan bu değişikliğin bütün tutsaklara ilişkin olarak siyasi tutsaklara da kapsayacak şekilde bir değişiklik yapılması talebimizi buradan bir kez daha dile getirmek isterim.
İnsanlık gerçekten cezaevlerinde her gün ölümü bekleyen, ölüme terk edilen, ölüme sürüklenen hasta tutukluları e, öldürüyor, insanlığımızı öldürüyor. Buna dair Türkiye kamuoyunda bütün çabalara rağmen demokratik kamuoyunda iktidar üç maymunu oynuyor, sağır, dilsiz ve görmüyor gerçekten. Görmek istemiyor. Biz iktidarın bu infaz sisteminin, bu yasal düzenlemelerin ve cezaevindeki politikalarının asla ve asla tesadüfi olmadığını, bunun bilinçli bir politikanın sonucunu olduğunu ifade etmek istiyoruz. Hiçbir dünyanın hiçbir ülkesinde hükümetteki parti bu benim işim değildir, yargının işidir diyemeyecek kadar vahim bir noktadayız. Şu anda Türkiye'de hasta tutukluların durumu aslında adım adım ölüme giderken bu kendiliğinden bir ölüm değildir. Bunlar her biri birer cinayettir. Hukukta da karşılığı bunun cinayettir. Tedavisinin yapılmaması, gerekli koşullarının sağlanmaması ve tahliye edilmemeleri adım adım öldürmektir. Yani bunun başka bir izahı yoktur. Adli Tıp Kurumu yüzde seksen engelli hasta tutuklulara da cezaevinde kalabilir raporu vermektedir. Asla bilimsel tıpta karşılığı olan bir değerlendirme yapmamaktadır. Adli Tıp Kurumu sadece ve sadece düşman ceza hukukunun kurumlarından biri olarak hasta tutuklular başta olmak üzere diğer değerlendirmelerinde Diyarbakır'dan Ankara'ya şunu söylemek istiyoruz. Bir an önce Yasal değişiklikler yapılarak hasta tutsakların cezaevinden derhal salıverilmeleri için gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. Bu bir tek maddeyle yapılabilecek bir düzenlemedir. Hiçbir yarar insan yaşamının yaşam hakkının üstünde değildir. Hasta tutukluların hiçbir şekilde infaz sisteminde tutuklu kalmalarını gerektiren bir durum söz konusu değildir. İkinci talebimiz de Adli Tıp Kurumu'nun yerine geçecek, Raci Bey de söyledi. Acil bir düzenlemeyle tam teşekküllü bir hastanede ya da sağlık kuruluşu raporlu, e, sağlık kuruluşlarında raporların heyet raporu da olabilir, bağımsız hekimlerin de olabilir. Dünya bu sistemi uyguluyor. Bu raporlarla e, hasta tutsakların tahliyelerinin önünü açılmalıdır. Gerçekten e, her geçen gün yeni ölüm haberleri almaktan çok ürküyoruz. Çünkü adım adım ölüme yaklaşıyorlar, ödü, ölüme gönderiliyorlar. Buna seyirci kalmayalım, kalmalarına izin vermeyelim, hep birlikte sesimizi büyütelim diyoruz. Bu yaklaşımı göstermektedir.